Merhaba arkadaşlar. BulBeniHocam kanalında yine beraberiz. Bugün matematik öğretimine geçiyoruz arkadaşlar. İlk olarak sizlerle matematik dersi öğretim programının amaçlarına bakalım. Nedir amaçlarımız? Matematik okuryazarı bireyler yetiştirmek, öğrencilerimizin matematiksel kavramları anlayıp onları yerinde kullanabilecek bir düzeye ulaşmalarını istiyoruz. Onlarda akıl yürütme becerisi kazanmalarını istiyoruz. Üst bilişsel bilgi ve becerilerini geliştirmelerini istiyoruz. Tahmin ve zihinden işlem becerisi yapmalarını istiyoruz. Ve en önemlisi matematiğe yönelik olumlu bir tutum geliştirmelerini istiyoruz. Temel matematik becerilerimiz var arkadaşlar. Nedir bunlar? İlk olarak karşılaştırma. İki nesneyi boyut, renk ve özelliğine göre sıralamamızdır. Karşılaştırma sıralamanın ön koşuludur. Yani bir öğrenci önce karşılaştırma yapar, daha sonra karşılaştırmış olduğu iki nesneyi sıralar. Nesnelerin büyüklüğüne küçüklüğüne göre, çokluğuna azlığına göre, uzunluğuna kısalığına göre, inceliğine kalınlığına göre, soğukluğuna sıcaklığına göre karşılaştırma yapabiliriz. Örneğin elimde bir kalem var, kırmızı. Diğer kalem ise mavi. Burada öğrenci karşılaştırma yapıyor. İkinci becerimiz sınıflandırma. Burada da arkadaşlar nesneleri belli özelliklerine göre gruplandırma yapmaktadır. Elimizde var olan boncukları öğrencilerimizden renklerine göre ayırmamızı istiyoruz. Mavi boncuklar bir tarafa, sarı boncuklar bir tarafa, kırmızı boncuklar bir tarafa. Burada ne yapıyor öğrenci? Nesneleri renklerine göre sınıflandırıyor. Üçüncü becerimiz birebir eşleme. Öğrencinin sayma kavramını algılayabilmek için en önemli olan beceridir. Burada öğrenci bir grubun diğer grup ile aynı sayıda nesneye sahip olduğunu gösterir. Örneğin 5 kitap var ve bu 5 kitabı 5 öğrenciye vermek istiyor. Öğrenci her kitabı bir öğrenciye vermesi birebir eşlemedir. Ya da 5 tavşan resmi düşünelim. Öğrenciye 5 tane havuç resmi veriyoruz. Her bir tavşanı bir havuçla eşleştirmesi birebir eşlemedir. Sıralama ilkesi arkadaşlar. Karşılaştırmada ne dedik? Önce karşılaştırma yapılır, sonra da sıralama yapılacaktır. Örneğin nesneleri büyükten küçüğe doğru sıralama ya da kütüphanemdeki kitapları benim kalından inceye doğru sıralamamda örnek verilebilir. Önce ne yapıyorum? Kitapları karşılaştırıyorum. Hangisi kalın, hangisi ince? Sonra da onu sıralıyorum. Bir diğer konumuz arkadaşlar sayma ilkeleri. Birebir ilkesi. Burada her nesne için bir sayı sözcüğü kullanıyoruz. Yani buradaki her şekli sayarken bir sayı söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane nesnem var. Sabit sayı ilkesi ise sayı sözcüklerini değişmez bir sırada kullanmak. Yani sayıları sayarken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye sayıyorum.
Eğer ki bir öğrenci sayı saymaya birden başlamıyorsa, 2, 4, 7, 8, 9 şeklinde gidiyorsa sabit sayı ilkesini kazanmamıştır. Sıranın önemsizliği ilkesi, burada da saymaya hangi nesneden başladığı önemli değildir. Örneğin 5 tane üçgenim var. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde de sayabilirim. Ya da öğrenci saymaya tersten de başlayabilir. 1, 2, 3, 4, 5. Ortadan da başlayabilir. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde arkadaşlar. Sonuç değişti mi? Hayır. Kardinal sayı sayılan grupta son söylenen sayının o gruptaki nesne sayısı olduğunu anlamaktır. Mesela buradaki kalpleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Öğrenci burada 6 kalp olduğunu söylüyorsa kardinal sayı ilkesini kazanmıştır. Ayırma ilkesi karmaşık bir grupta isteneni saymak. Öğrenciye karışık olarak verdiğimiz şekillerden istediğimizi bulmasını istiyoruz. Örneğin karışık verilen renklerden mavi olanları saymasını istiyoruz. Öğrenci 1, 2, 3, 4 şeklinde sayıyorsa ayırma ilkesine sahiptir. Ya da öğrenciye vermiş olduğumuz şekillerden kare olanları seçmesini istiyoruz. Öğrenci kareleri seçip 3 tanedir cevabını veriyorsa bize ayırma ilkesini kazanmıştır diyoruz. Bir de bizim günlük yaşamda kullanmış olduğumuz sayılar var arkadaşlar. Burası çok daha önemli. ÖSYM'nin sevdiği yerler. Çıkmış soru örnekleri de var bununla ilgili. Neydi kardinal sayı? Bir kümenin eleman sayısı demiştik. Mesela 5 tane cevizim var. Öğrenci 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde ifade ediyorsa kardinal sayıyı kullanmıştır. Ordinal sayı ise arkadaşlarım sıra belirten sayılardır. Mesela soldan ikinci ya da sınavda 5. oldum gibi sayılar ordinal sayıdır. Nominal sayı ise isim ve açıklamalarda kullanılan sayılardır. Mesela TRT 1, 4C sınıfı, daire 14 gibi sayılar da nominal sayıdır.